2020'de
169. sıradaydınız.
2019'da 169.
2014.
sıradaydık. 2020 verilerine göre 139'a çıktık. İnşallah 2021'de de ilk 80'e girmeyi planlıyoruz.
Evet. Sizin 2031 yılı hedefleriniz var bildiğim kadarıyla.
2031 bizim 10 yıllık projeksiyonda inşallah dünyada ilk 5'e girme hedefimiz var.
Evet.
Avrupa araçta birinci, zaten 2 sene içerisinde inşallah birinciliği alacağız. Şu anda ikinci sıradayız. Ciro olarak da yaklaşık 2 milyar doların üstünde ihracatı hedefliyoruz. Bu sene 2021'de inşallah 200 milyon dolar ihracatı gerçekleştireceğiz.
Şu anda bildiğim kadarıyla Samsun'un en çok istihdam sağlayan kuruluşusunuz.
Samsun'da açık ara en fazla istihdam sağlayan kuruluşu SAMPA Otomotiv. Bizden sonra herhalde bir 750'lik bir rakam var. Açık ara öndeyiz. Samsun'da ikinci organize inşallah kuruldu. Evet. Oradan da biz yaklaşık 500 bin metrekare bir yer tahsisi bekliyoruz. Eli kulağında inşallah bu hafta neticelendirilecek. Orada 2031'de şu anda 150 bin metrekare olan kapalı alanımız, imalat kapalı alanımız 500 metrekarelere çıkacak. Çalışan sayımız şu anda 3800, 16 binli rakamları hedefliyoruz. Bunun bütün projeksiyonunu yaptık açıkçası, fizibilitelerine kadar yapıldı.
Allah.
Bu 550 milyon euroluk 10 yıl içerisinde bir yatırım planlıyoruz. Bu yatırım da inşallah 550 milyon euro ile beraber de bu 500 metrekare alanı yapılıp işin sonunda komple araçların, kamyonların aksının üretimine gireceğiz. Aks ve bütün komponentleri. Bugün bu aksın Türkiye'de ağırlıklı ithalatı yapılıyor. %95 ithalat diyebiliriz. Biz hem ithalatı kesmiş olacağız, hem de yurt dışına bunun ihracatını sağlamış olacağız.
Ya bu sadece bu parçada biz hemen.
Zaten sektörümüzde lokomotif pozisyondayız. Türkiye'de açık ara öndeyiz. Avrupa araçta ikinci sıradayız. Ama 2-3 yıl içerisinde Avrupa kamyon yedek parçasında birinciliği alacağız. Amacımız Amerikan kamyon parçalarını geliştirmek. Bunu yaklaşık 4 senedir geliştiriyoruz. 2031'de de Amerika'da çok büyük oyuncular var. Biz burada ilk 5'e girmeyi hedefliyoruz aslında Amerika'da. Amerikan kamyon çeşidi olarak baktığımızda.